Denizler altında 20 bin fersah. Kaptan üstümüze doğru bir şey geliyor.
Çabuk dümeni kır, gemi batıyor. Denizde gemilerimizi batıran bir şey var. Bu 120 metre ve çok hızlı <laughs> hareket ediyor. Onun ilk gören kişiye 2000 dolar ödül vereceğimi ilan ediyorum. Bay Conrad ve Bay Anorex, gemimize hoş geldiniz. Lütfen tanıştınız mı? Kendisi Avrupa'nın en iyi zıpkıncısı.
Bilinen hiçbir balina gemilere bu kadar zarar veremez.
Balina olabilir. Başka ne olacak?
Ben de pek emin değilim. Boynuzlu bir balina olabilir.
Umarım onu bulur ve yok ederiz.
Yoksa o bizi yok edebilir. Aa Yunus gördüm.
Bu Yunus bana kız kardeşim Fifi, hatı, Fifi'yi hatırlatıyor.
İki aydır denizdeyiz. Balıktan başka bir şey bulamadık.
Hey bakın orada bir şey var.
Hadi bakalım canavar zıpkınımın tadını beğeneceksin.
Dikkatli olun üstümüze geliyor.
Gemi batar. Cornet ve Bay Anorex zıpkıncı deniz, zıpkıncı deniz altına esir düşer.
Merhaba, ben ben Kaptan Nemo'yum. Bu da denizaltı Nipso. Geminin bizimkine saldıracağı andan itibaren teknik olarak savaş esirisiniz. Ama size iyi davranacağım. Deniz altında istediğiniz gibi dola- dolaşabilirsiniz. Ama özgürlüğünüz benim elimde.
Ya kabul etmezsek?
Kabul etmekten başka hiçbir şansınız yok bayım.
Böylece Bay Anorex, Cornet ve Zıpkıncı deniz altına esir olurlar. Denizaltı ile beraber birçok yerlere giderler. Okyanusların altındaki madenler keşfedilmeyen yerler.
Okyanus bana ihtiyacım olan her şeyi sağlıyor. Sizin yaşadığınız dünyaya ihtiyacım yok. Özgürlük uğruna bütün yerleri mahvediyorsunuz.
Hayır Bay John'lar. Ay. Bay
Ay öğretmen iyi değil.
Bay Nemo.
Ya bir ya.
Söylenebilir miyim? Canım sıkıldı.